Seni üniversite e, heyecanlandırdı mı? Yani üniversiteye gidince şunları yapacağım düşüncesi var mıydı lisede?
Hiç yoktu. Aynı olacağını biliyordum. Yani e, hazırlıkta ben e, insanların kafa yapısının çok da değişmediğini anlamıştım zaten. Çoğu kişinin bakışlarının, e, hayata bakışlarının değişmediğini, hala çocuk kaldıklarını anlamıştım. Yani o yüzden çok bir beklentim olsa bile yani bir, bir iki gün sürmüştür. O da kazandığımdan bir iki gün sürmüştür. Sonra yine insanların içine çıkınca şey oldu. E, sıfırlandı yani o beklentiler.
Anladım. Ya onun öncesinde vardı ama değil mi? Lise zamanında.
Yani çok ufak. Çok az.
Ufak da olsa. Ne gibi mesela? Ne diyordu?
Yani biraz da gider gelirim, arkadaş ortamım olur vesaire diyordum. Ondan sonra onu da istemediğimi fark ettim. Ama bu insanları gördüğüm zaman değil. Yani direkt istemediğimi fark ettim yani. Zaten sen de biliyorsun çok kalabalık çevreden hoşlanmadığımı.
Anladım.
O yüzden herhangi bir beklentim olmadı.
Yani
Yani e, okuduğum bölüm nedeniyle çok bir mesleki bir hayalim de olmadı hiçbir zaman.
o mesleki hayalden ziyade zaten mesleğin dışında başkalarının hobi diye adlandırdığı belki de bir düşünce var mıydı?
Hmm. Ya o zaman sen işte hala olduğu gibi o zamanlarda çok fazla hayalimiz vardı.
Ya tabii işte yani
Tiyatro, müzik grubu, bu tür şeyler. Kısa film, sinemalar.
özellikle dijitalde e, kısa film yapmak için bir grup oluşturmak istiyorduk aslında.
Evet, evet. Tiyatro, kısa film.
Onun için de, e, ben en azından kendi adıma söylediğim zaman üniversitede bunun çok daha rahat olacağını düşünüyordum. Yani çünkü e, memleketin dört bir yanından insanlar gelecek ve sadece hani moda mod işte ben bu bölümü bitireyim kafasında olmayacaklarını düşünmüştüm. Başka şeyler de vardır dedim hani kafalarında. Böyle bir hevesleri vardır en azından. Ya çünkü zaten bizim okuduğumuz bölümler de belliydi. Yani bizim ben mesela halkla ilişkiler ve tanıtım okuyordum. Sen çalışma ekonomisi okuyordun.
Çalışma ekonomisi.
Yani buraya gelenler genelde e, şey için geliyorlar zaten hani ya ortam vardır, şu vardır, bu vardır. Hani böyle ne bileyim lise zamanında ya ben işte halkla ilişkilerci olacağım. Ben işte çalışma ekonomisti bitirip bir şeyler yapacağım fikriyle gelmiyorlar zaten. Hani buraya geliriz, ne bileyim çeşitli insanlarla tanışırız. Belki bir şeyler olur gibisinden.
Hı hı.
Ya sadece şey anlamında değil yani. Hani böyle arkadaşlık anlamında değil.
Bu hani dijital e, çağda belki bir şeyler yaparız. Ben bunların sayısının çok fazla olacağını düşünüyordum.
Bizim evet tam onu diyordum. Bizim düşündüğümüz buydu yani.
Aynen. Yani bizim düşündüğümüz buydu. Ama öyle olmadığını fark ettik. E nasıl oldu mesela? Ben e, tiyatro kulübü kurmaya çalıştım. O zamanlar işte çalışıyordum. Normal işte şeydi, sen söyle. E, kafede çalışıyordum. E, kafeden de e, işte dörtte beşte falan çıkıyordum. E, altı gibi okulda oluyordum zaten ikinci öğretim olduğum için. E, o zamana da bu e, standlar kapanıyordu. Şey standları. E, İşte, e, işte tiyatro kulübü, spor kulübü vesaire vesaire.
Hı hı.
Onlara o yüzden giremedim. Hatta Instagram'dan yazdım. Dedim ki yani böyle böyle biz dedim hani iki arkadaşız hani girmek istiyoruz şu şu sebeplerden dolayı da. Ya tam standlar kapandığı için zaten e, kayıt olamadık. Zamanını kaçırdık falan. Hayır dediler yani alamayız dediler. Gönüllülük esasına dayalı olan bir şeyi e, veto ettiler yani. Böyle olunca ben dedim ki o zaman tamam biz kendi tiyatro ekibimizi kuralım. Bir tane işte ilan hemen hazırladım işte. E, Ondan sonra e, WhatsApp gruplarına attım. Sana da attım. Sen de kendi WhatsApp gruplarına attın falan. Ondan sonra bir baktık bayağı on yani on beş yirmi kişi falan şey oldu buna. Ee, aynen geri dönüş yaptı.
Geri dönüş yaptı.
Grubu kurduk hatta heyecanlandık da yani. Dedik ki iyi tamam o zaman. Ondan sonra şey yapalım dedik. Ee, işte bir buluşma ayarlayalım, toplantı yapalım. Bakalım nedir ne değildir. Toplantıyı ikiye böldük. İnsanların e, işi falan var diye. Bir perşembe günü yapacaktık. Bir de işte cumartesi günü. İki güne böldük. Perşembe günü gittiğimizde zaten yedi kişi vardı. Dördü bizim arkadaştık zaten.
Evet.
Yani dört, ekstra olarak üç vardı. Diğer gittiğimizde de dört kişiydik. Yine üç kişi bizdik zaten. Bir tane yabancı vardı. Ondan sonra tabii e, moral bozukluğu oldu doğal olarak. E, baktık herhangi bir geri dönüş de sağlamadılar. Hani WhatsApp üzerinden yazdık böyle böyle diye. Herhangi bir şey de yapmadılar. Sonra dağıtmak zorunda kaldık. Yani ilk hayal kırıklığı burada başladı zaten. Yani üniversite bağlamında yani.
Evet.
O yüzden e, garip yani.
O zamanlar, o zamanlar demeyeyim de hala da öyle. Bu bizim okuduğumuz bölümler belli dedin ya.
Hı hı.
Gelenler ne için geliyor?
Hı hı.
Yani biz öyle düşünmüştük ama insanlarda o zamanlarda böyle çok büyük bir amaçsızlık vardı. Ne yaptığını bilmeme vardı. Mesela tiyatro kulübü diye e, bizim ilanımıza geri dönüş yapıp hiçbir fikri olmayan, Hatta konuyla alakası da olmayan insanlar gelmişti. Hatırlarsın.
Ya tabii bir de şey oluyor oluyor çok kötü. Mesela bazı e, erkekler geri dönüş yapıyor.
Hı hı.
Ha, işte grupta kız vardır. Onunla kaynaşırım falan diye.
Yani dediğim gibi ya. Üniversiteye geliş amaçları da buydu galiba muhtemelen birçoğunun.
Ya öyle gözüküyor işte. Ya öyle olduğunu gördük.
Öyle, öyle gözüküyor.
Yani çünkü nasıl desem sana ya insanın anlatacak bir şeylerin olması lazım ya. Yani bir şekilde ne bileyim kağıda döküp ya da eee, işte dijital mecrada kamera önünde.
Tabii herhangi bir performansı döküp yani kısaca.
Aynen yani herhangi bir performansa döküp sergilemesini beklersin.
Ama sergilemekten ziyade hiçbirinin bir fikri bile yoktu. Ne anlattığımızı bile anlamadılar yani toplantının birçoğunda.
Aynen.
Hatırlarsan yani.
Evet evet. Çok az katılım vardı zaten. Ona rağmen anlattıklarımızı da anlamadılar. Ya tamam hani anlamamaya ben bir şey demem. Anlamamak normal. Öyle böyle belki de işte deneme çekimleri yaparız, ne olduğunu iyice anlatırız. O ayrı bir konu ama demen gibi yani sadece şey odaklı gelmişlerdi bildiğin. Ya böyle bir ekip var. Biz sadece arkadaş olalım. Bir şey üretelim değil yani.
Evet.
Bir şey üretmek için değil. Olayın ciddiyetini kavramamışlardı.
Biz o zamanlar onu iş olarak yapmaya çalışıyorduk. Onlar bir ortam olarak bakıyordu.
Aynen o kötüydü yani. Ee, ya keşke öyle olmasaydı.
Oldu. Yani dediğin gibi ilk hayal kırıklığı orada başladı. Ondan sonra zaten ardı arkası kesilmedi.
Ya işin, işin garibi de üniversitelerde ya öyle tipler var ki. Ya bak bir gün e, bizim işte ekranda şey var. İşte ders saati, sınıfı falan vesaire bir şey gösteriyor. İşte ben geldim oraya tamam mı? İşte bir tane de kız geldi böyle. Ben işte normal sordum. Orada ben ekranda falan göremedim. Bir şey oldu böyle. Kafam karıştı yani daha doğrusu. Sorayım dedim ona. O hemen benim yanımda duruyor tamam mı? Sordum. Kız direkt e, ekrana baktı sadece. Sanki buradan ses gelmemiş gibi. Baktı, gitti. Hiç buradan bir şey gelmemiş gibi yani. Hani insan bir döner bir bakar. Hani bir ne oldu, ne gitti. Yok yani direkt böyle baktı baktı. Ondan sonra çekip gitti. Ya bu gibi E, umursamaz insanlar çok fazla üniversitede.
Evet, ağır bir ağır bir umursamazlık, kötü niyetlilik var yani. Ben bunu kötü niyetlilik, kötü niyetliliğe de bağlıyorum yani. Sadece umursamazlık değil. Direkt bir, ağır bir saygısızlık.
Öyle zaten ya.
Ya umursamamak zaten ağır bir saygısızlık.
Tabii tabii.
Birin, en azından birini umursamamak yani.
Baştan aşağı bir saygısızlık. Ama işte bu davranışları mesela e, önceden şöyleydi. Mesela nasıl desem sana lise zamanlarında falan çok nadir bu tip insanlara denk gelirdi. Hani bir tane olurdu, iki tane olurdu.
Evet.
Mesela böyle tipler. Üniversitede tam tersi bir oran var. Yani düzgün insan ya bir ya iki. Böyle bir olay var yani. Bu çok acayip bir oran. Ve lise zamanında yaşımız ufak, üniversite zamanında yaş- e, yaşımızın büyük olmasına rağmen.
Ama bu geçen zamanla o oranı yakaladı. Ters oran zaman geçtiği için öyle döndü bence.
Ya
Neyin? Yani ben ben hala şeyi anlamıyorum. Mesela az önce dedim ya zaman ilerledikçe bu oran değişti diye. İyi insan kötü insan oranı.
hı hı.
Bunun nedenini an- anlayamadım hala. Ne etkiliyor bu kadar? İnsanların umursamazlığını, kötü niyetliliğini.
Basit hevesler ya. Yani işte kimisi sadece e, kız erkek fark etmez. Erkekse kız peşinde, kızsa erkek peşinde dolanıp duruyor. E diğeri de nasıl hemen işte yolumu bulayım ben. O tarz takılıyor. Yani nasıl desem herkes bir yerden koparma peşinde yani. Hani insanı insan olarak değil de sadece bir e, araç olarak görüyorlar yani. E, Ben mesela şuraya gitmek istiyorum. Hemen şununla da bir merhaba merhabalığım olsun benim. İşte bir yere girerken falan bana yardımcı olur. Onu ben saklayayım. Öyle kalsın. Ama hiçbir zaman da şey yapmayayım ama. Ben konuşmayayım etmeyeyim.
Ama yüzüne her daim güleyim.
Aynen öyle. Yüzüne her daim güleyim.
Bir de insanların etkilendikleri kişiler de çok fazla göz önünde kişiler. Artık. Ellerinde görüyorlar yani cep telefonlarından.
Tabii o durumlar da var ya.
Bir de bir de şey diyecektim. Bir de insanların çok ağır bir klişe hayat yaşama isteği var. İnsanların yaklaşık yüzde doksanında. Bu yüzden hayatlarında farklı şeyler olmuyor ve ilerlemiyor. O yüzden az önce dediğimiz olayları eee, anlattık aslında.
Tabii tabii yani herkes
Bir farklılık denemiyorlar yani.
işte ben e, hemen şu işe gireyim. O işten para kazanayım. Ondan sonra işte kadro alıyorsam kadro alayım. Tanışıp bir kızla evleneyim. Sonra yoluma bakayım.
Aynen.
Bu tarz yani.
Ya bunu aslında daha önce de konuşmuştuk da.
Aynen.
Daha önce de konuştuğumuz şeylerde. Ama üniversite baştan aşağı bir zaman kaybı yani. Her anlamda.
Evet.
Hem eğitim anlamında. Gerçekten bir eğitim almak istiyorsan da öyle. Orada da bir farkı yok ki, sadece insan özelinde değil yani. Eğitim olarak baktığında da öyle. Yani gitmemizin bir anlamı yok. Yani sen P D F dosyasını normal bilgisayardan da okuyup anlayabilirsin yani. Birisinin onu okumasına gerek yok. Öyle bir durum var. Yani hiçbir şekilde bir eylem gerçekleştirilmiyor. İşte organizasyon gerçekleştirilmiyor. Sadece şunları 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 ezberleyin. Ondan sonra gidin çalışın. E nerede çalışacaksın? E ne yapacaksın? E iş yerine geliyorsun. Bambaşka olaylar var. Alakası yok ki. Sen onu ezberlemişsin, onun tarihini bilmişsin. Hiçbir önemi kalmıyor. Hiçbir önemi yok. O, onun istediği o değil zaten. Ya e, klasik sıkıntılar aslında yani şu an günümüzde tabii daha fazla baş gösteren, e, daha da kötüleşecek olan sıkıntılı konular. Ya sadece insan özelinde değil yani. Hani eğitim olarak da öyle. Üniversiteler gerçek manada zaman kaybı yani.